İyi Gelir'in YouTube kanalına ve fon analiz videomuza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Bugün 10 Eylül 2025 Çarşamba. Bu hafta fon analiz videomuzda size para piyasası fonlarından ve onların muadili kısa vadeli serbest ve para piyasası serbest fonlardan bahsedeceğiz. Ama neden yine bu fonları konuşacağız? Onun sebeplerini biraz açıklamaya çalışayım. Şimdi biz bildiğiniz gibi bir faiz indirim sürecine girdik. Temmuz'da Merkez Bankamız faizleri indirmeye başladı. Şimdi Eylül ayında da Ağustos ayı pas geçildi. Eylül ayında da tekrar yarın 11 Eylül tarihinde Merkez Bankamızın bir faiz indirimine gitmesi bekleniyor. Tabii bununla beraber siyasi bir takım gelişmeler de oldu. Aslında Eylül ayında daha önceden piyasanın hep konuştuğu, bildiği 15 Eylül tarihinde yapılacak olan CHP kurultay davası vardı ve bu nedenle de yatırımcılar aslında tetikteydi. Yatırımcılar olarak hepimiz bu tarihi bekliyorduk. Fakat bu hafta pazartesi günü 8 Eylül tarihinde CHP İl Başkanlığı ile ilgili bir gelişme oldu. Ve tabii bu bütün piyasalarımıza olumsuz yansıdı. İşte hem borsamız düştü, hisse senetlerinden çıkışlar oldu. Yabancı yatırımcılar da bu tür krizlerden çok hoşlanmıyorlar. Onlar da paralarını çektiler. Aynı şekilde tahvillere de satış geldi, Türk tahvillerine. Ve böyle olunca da aslında borsanın üzerindeki bu siyasi belirsizliğin devam etmekte olduğunu gördük. O nedenle de birçok aslında stratejist ve portföy yöneticisi hisse senetlerinden ve hisse senedi fonlarından biraz uzak durmaya başlıyor doğal olarak. Çünkü gerçekten burada ekonominin dışında, yani ekonomimizi her ne kadar düzeltiyor olsak da siyasi baskının devam ettiğini, siyasi belirsizliğin Borsa İstanbul'un kafasını kaldırmasına müsaade etmediğini takip ediyoruz. O nedenle de hisse senetlerine, hisse senedi fonlarına girişler hala biraz riskli gözüküyor. Tabii buraları düşükten alıp işte ilerisi için daha uzun vadeli yatırım için kullanmak isteyen yatırımcılar da olabilir. Ama daha temkinli yatırımcılar için ne borçlanma araçları fonları, tahvil fonları ne de hisse senedi fonları tarafı şu anda çok da güvenli liman olarak gözükmüyor. Böyle olunca peki biz ne yapacağız? Portföylerimizde ne tutacağız? Baktığımız zaman altın evet çok hızlı yükseliyor ama o da epeyce bir değer kazandı. Orada da önümüzdeki hafta yapılacak olan bu kez Fed'in faiz toplantı kararı bekleniyor. Orada da işte eğer Fed beklendiği gibi faiz indirimlerine başlarsa o zaman altındaki o yükselişin devam etmesini izleyebiliriz. Ama biliyorsunuz piyasalarda beklentiler önden satın alınıyor. Dolayısıyla altının o fiyatının içerisine, yani altının ons olarak 3650 dolara kadar gelmesine Bu Fed'in faiz indirim beklentileri eklenmişti. Aynı zamanda da işte jeopolitik riskler de hiç bitmiyor bildiğiniz gibi. Rusya-Ukrayna savaşı bir türlü sona erdirilemedi. Şimdi işte dün Katar'la olan gelişme, bunların hepsi altını destekleyici unsurlar. Ama ne yapıyor? Borsaları da düşürüyor. İşte Amerikan borsalarını da düşürüyor, bizim borsamızı da olumsuz etkiliyor. O nedenle de böylesi krizlerin yoğun olduğu, belirsizliğin yoğun olduğu zamanlarda aslında daha temkinli fonlarda durmak daha mantıklı. Bu temkinli, bize birazcık daha sabit getiri imkanı sağlayan fonlarda hangisi diye baktığımızda likit fonlar, yani para piyasası, para piyasası serbest ve kısa vadeli serbest nitelikli yatırımcılar için olan bunları görüyoruz. Şimdi bizde yarın faiz indirim beklentisi enflasyonumuzun biraz yukarıya gelmesiyle 200 baz puan ya da 250 baz puana kadar düşürüldü 300'den. Yani 200 baz puan bile düşürülse aslında hala TÜİK'in açıkladığı enflasyonla baktığımızda mevduattan ve para piyasası fonlarından elde ettiğimiz getiriler, reel getiriler anlamlı bir şey ifade ediyor. Neye göre anlamlı bir şey ifade ediyor? Biz zaten riskli araçlarda şu anda kazanamıyoruz. Hatta işte borsalar düşüyor, altın zaten çok yukarılara gelmiş. O nedenle de orada o kazanamadığımız ya da yaşayacağımız kayıpları burada aslında biraz daha düşük getiriyle telafi edebilme zamanıdır diye düşünüyoruz. Dolayısıyla faizler inse bile portföylerimize hala biz para piyasası fonları ve kısa vadeli serbest fonlar taşımaya devam etmeliyiz. Bu tabii ki sizin işte piyasaya bakışınıza, ekonomiye bakışınıza ve risk algınıza göre değişir. Kimileri ben paramın %50'sini likit fonlarda tutacağım diyebilir. Kimisi %30'unu diyebilir. Bu tamamen size bağlı ama muhakkak bizim hala bu sabit getirili fonlarda bir miktar daha durmaya ihtiyacımız var. Tamamen portföylerden çıkartma zamanı değildir diye düşünüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şimdi ben sözü çok da fazla uzatmadan sizinle hem bu fonlarımıza genel bir bakalım istiyorum. Para piyasası fonlarımıza ve nitelikli yatırımcıların aldığı kısa vadeli serbest ve para piyasası serbest fonlara, hem de sizinle buradan iki tane fonu şöyle kısaca bir inceleyelim istiyorum. Tabii şunu da hemen eklemek istiyorum. Ne oldu diye baktığımız zaman mevduatlara, mevduat faizleri bu Temmuz'da faiz indirimi gerçekleşmiş olsa bile bir miktar düşmüştü ama şimdi tekrar böyle 42-43'ler bandında, yani bazı bankalarda 40'tan 43'e kadar giden oranlar görüyoruz. Burada da bu artışın sebebinin Kur korumalı mevduattan çıkan paranın bir kısmının bankaya, TL'ye, mevduata dönmesi olarak yorumlayabiliriz. O nedenle de burada hala faizler yüksek. Öyle olunca, mevduat faizleri yüksek olunca para piyasası fonları ve muadili fonlarda da getirilerin çok da fazla düşmediğini görüyoruz. Şimdi ben İyi Gelir Fon Platformu'ndan sizinle hemen para piyasası fonlarımızla ilgili sayfamızı paylaşacağım. Burada şöyle ben hem bir aylık hem de bir yıllık getirilere baktım. Bu getirilere göre fonlarımızı sıralamıştım. Sizinle de paylaşacağım zaten. Şöyle ki, şöyle bir aylık getiriye göre sıralayalım. Son bir ayda bu fonlarımız baktığımız zaman şöyle tamamını da listeleyecek olursak şöyle aşağı doğru ineyim. 3.37'den aylık bazda 3.83'e varan getiriler var. Yani en düşük para piyasası fonu 3.37 kazandırmış, yatırımcısının en yükseği de 3.83. 3.83 kazandıran fonumuz Pusula Portföy'ün PRY kodlu para piyasası fonu ve bu fonun da yıllık getirisi yaklaşık %60 olarak gerçekleşmiş. Yani siz bu fonu geçtiğimiz Eylül ayında almış olsaydınız şu anda %60'lık bir getiriniz vardı. Bu oldukça güzel bir getiri baktığımız zaman. TÜİK'in enflasyonu son bir yılda %30 civarında. Dolayısıyla bunun üzerinde bir getiri görüyoruz. Ama tabii ki başka enflasyonlarla da bunu kıyaslamak gerekir. PRY'yi Go6 Foneria Portföy'ün fonu takip ediyormuş. Onun da benzer getirileri 3.81, %59 civarında. Tera Portföy'ün TP2'si, onun da 3.79 aylık getirisi, daha yeni bir fon olduğu için NA olarak gözüküyor bir yıllığı. AC4 Pardus Portföy'ün fonu 3.76 getirisi var. Onun da bir yıllık getirisi yaklaşık %59 ve de Neo Portföy'ün NRG'si var. O da 58,5'luk getiri yaratmış. 3.68'lik aylık getirisi var. Avro Portföy'ün PRY fonu 3.68 kazandırmış. Gördüğünüz gibi yani 3.80'ler, 3.68'ler aylık bazda getirilerde en yüksek fonlarda bunları görmekteyiz. Şimdi hemen bir şöyle PRY fonuna bakalım sizinle beraber. PRY'yi birlikte inceleyelim. Evet. Şöyle çok kısaca bakalım. Para piyasası fonlarını çok konuştuk bu sene ama yine de şöyle bir fonumuzu özelinde gidelim, özelliklerini hatırlamaya çalışalım. Son bir haftada 0.83'lük getirisi varmış. Bir ayda 3.83, 3 ayda 12.6, yılbaşından bu yana 37.5 ve bir yıllık getirisinde 59.5 olduğunu söylemiştim. Bakın para piyasası fonları çok nadiren negatif getiri yazıyorlar artık. Çünkü içlerinde tahvil tutmak zorundalar. İşte yılda bir ya da iki kere bu negatif getiriyi görüyoruz bazı fonlarda. Bu fonumuza baktığımız zaman aylık getirilerde öyle bir negatif getiri zaten yok. 2024'ün Mart'ında açılmıştı ve mesela Temmuz'da, 2024'ün Temmuz'unda, Ağustos'unda %4.1'lik getiriler var. En yüksek getiriler burada.
oluşmuş gibi gözüküyor. Bu senenin ocağında da 4.1'e yakın getiri elde etmiş bu fonumuz. Gördüğünüz gibi fiyat grafiği hep böyle yükselerek giden bir grafik. 2024 tabii Şubat'taydı değil mi? Şubat'ta açılmıştı fonumuz, Mart'ta açılmıştı pardon. Dolayısıyla burada eksik tabii bir yıllık getirisi 47.6, bunun daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. PRY'nin risk değeri 2'ymiş. Para piyasası fonlarına genelde 1 olur sevgili izleyicilerimiz. Ama bu tahvillerin işin içine girmesiyle beraber tahvillerdeki satışlar para piyasası fonlarını getirilerini düşürüyor. O nedenle bazı fonların risklerinde bir miktar yukarı yönlü hareket gördük. Mesela bu fonumuzda son bir yılda sadece bir tek gün negatif getiri yazmış. O da 26 Mart'tı galiba. 25 Mart tarihinde negatif getirisi var. Onun dışında hep böyle kaybı olmayan bir fon olarak görüyoruz diğer para piyasası fonları gibi. Peki portföy dağılımında ne varmış diyecek olursak %54'ü gecelik faize ters repoda duruyor. %13'ü mevduatta, %3,5'u finansman bonosu yani özel şirketlerin çıkarttıkları bonolar, %9'u da devlet tahvilinde, yani zaten o kadarlık bir pay tutmak zorunda. Bir de burada Borsa İstanbul para piyasasını görüyoruz %19 civarında. Bu da pay repo işlemlerine işaret ediyor. Bu varlık dağılımı kaptan bize gelmiyordu, daha yeni gelmeye başladı. Biz de o yüzden fonlarımızın içerisine eklemeye başladık sevgili izleyicilerimiz. Evet, bu fonumuzun diğer yatırım araçlarıyla getirilerini kıyaslayacak olursak son bir yılda altın en yüksek kazandıran yatırım aracı %78, altından sonra en yüksek getiri bu fonumuzda PRY'de görüyorsunuz %60 civarında getirisi var. Para piyasası fonlarının ortalama getirileri %57'ymiş. Mevduat %46, yani dolayısıyla mevduatın aslında 13 puan üzerinde getiri sağlamış bir yılda. TÜFE 33, TÜFE'nin üzerinde. Kurlar zaten çok ağır gidiyor, onların üzerinde ve BIST 100 endeksi de %8'lik bir getiri sağlamış. Bunun kat be kat üzerinde olduğunu görüyoruz. PRY 6,5 milyarlık bir büyüklüğe ulaşmış, yaklaşık 9.000 yatırımcısı var. Yönetim ücreti oldukça düşük, %1 civarında bir yönetim ücreti var ve bu fonumuzu Tefas'tan alıp satabiliyorsunuz. Stopaj oranında 17,5 olduğunu hatırlatalım eğer yeni alım yapıyorsanız sevgili izleyicilerimiz. Evet, şimdi buradan bir de sizi kısa vadeli serbest ve para piyasası serbest fonlara götürmek istiyorum. Ekranımı o şekilde paylaşayım. Kısa vadeli serbest, şu alt kategorimizi de bir kaldıralım.
Kısa vadeli serbest fonlarda aslında para piyasası fonlarına çok benzerler. Nitelikli yatırımcıların alabildiği fonlar bunlar. Bunların şu anda para piyasası fonlarından farkı yatırım yaptıkları alanlar olarak bunlarda devlet tahvili tutma zorunluluğu yok. O nedenle de para piyasası fonları gibi böyle tahvillerdeki alış satışa duyarlı değiller. Daha stabil getirileri var. Dolayısıyla bu fonları da stabil getiri isteyen yatırımcılarımız tercih edebilir. Bunlarda da böyle en yüksek getirilere baktığımız zaman ilk sırada bir aylık, daha doğrusu şöyle öncelikle şeyi söyleyelim. Bu fonlarda en yüksek bir aylık getiri 3.84, en düşüğü de 3.45. Yani para piyasası fonlarına çok benziyor. Onlarda da en düşük 3.37, en yüksek 3.81'di galiba. Burada da 3.84'lük aylık getiri yaratılmış. En yüksek yıllık getiriye bakacak olursak da %60.4, aynı para piyasası fonları gibi. PRU, Albatros Portföy'ün kısa vadeli serbest fonu. Onu gene aynı benzer getiriyle Hedef Portföy'ün KSA'sı takip ediyor. DCB var, Deniz Portföy'ün para piyasası serbest fonu. Ve de Ata Portföy'ün DGH'si var, %57 kazandırmış. Neo Portföy'ün para piyasası serbest fonu %57. Böyle gidiyor. Bu fonlar nispeten daha yeni fonlar. Bakın bir yıllık getirisi olan sadece 2, 4, 6, 8 tane fonumuz var. Dolayısıyla bu fonlarda yavaş yavaş verileri geldikçe bizim platformumuzda da sizler için daha detaylı izleme imkanı olacak. Şimdi ben buradan bu fonlar içerisinden aylık getiride en yüksek getiriyi sağlayan Albatros Portföy'ün PRU'suna bakalım istedim. Kısa vadeli serbest fon. 3 aylık getirisi 3, özür dilerim, 1 aylık getirisi 3.67, 1 yıllığı 60.4 gördüğünüz gibi. Ve bu fonumuzda 2023 yılının Mart'ında kurulmuş. O zamanlar getiriler bakın mevduat getirileri yüksek değildi. %2'ler 3'ler civarında getiriler varken 2024'ten itibaren burada biz mesela Ağustos ayında 4.27 gibi oldukça yüksek bir getiri görüyoruz. Geçtiğimiz Ağustos 3.42 olarak gerçekleşmiş. Biraz faiz indirimleriyle beraber aylık getirilerde düşüşler görüyoruz. Bu fonun fiyat grafiği de böyle oldukça stabil gördüğünüz gibi. Riskliliği düşük. 2024 yılındaki yıllık getirisi %53.53'müş, 53,5 civarındaymış. Bu fonumuzun da risk değeri 2. 1 değil, yani para piyasası fonlarından biraz daha, yani para piyasası fonlarından demeyelim ama mevduat müşterisi için birazcık daha riskli olduğunu söyleyebiliriz. Tabii para piyasası fonlarında da tahvil tuttukları için o riskin olduğunu söyleyelim. Bu fonumuz yalnız hiç negatif getiri yazmamış son bir yılda. Hep pozitif gitmiş. Standart sapması falan çok düşük. Bir dağılımına bakalım.
Takasbank para piyasasında paranın %23'ü duruyor. Mevduatta %13'ü duruyor. Katılım hesabına koymuş 15 civarında. Finansman bonosu tutuyor %8. Ters repo var, gecelik repo %28 ve az evvel PRY'de gördüğümüz Borsa İstanbul para piyasası yani pay repo işlemlerine de %13 civarında pay vermiş. Bu fonumuzu da diğer yatırım araçlarıyla kıyasladığımızda bir yıllık getiride o da altından sonra ikinci sırada geliyor %60'lık getirisiyle. Diğer kısa vadeli serbest fonlar %58,6, mevduat %46 demiştim, onun oldukça üzerinde getirileri var. Aynı şekilde enflasyon 33, onu geçmiş, kurların zaten üzerinde ve Borsa İstanbul'un da üzerinde getiri yaratmış. Bu fonumuz da aynı para piyasası fonu gibi kısa vadeli serbest fonlarda valörler sıfırdır. Yani aynı gün alım satım emri verebilirsiniz. Fonun büyüklüğü 11 milyarı geçmiş ve 4655 yatırımcısı var. Yönetim ücreti oldukça düşük 0,75. Bu fonumuzu da Tefas'tan alıp satabiliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Bunun da stopaj oranının yine %17,5 olduğunu hatırlatalım. Evet, sevgili izleyicilerimiz, para piyasası fonlarında henüz sona gelmedik. Eğer ben hani içerisinde tahvil de olsun istiyorum, yüksek tahvilleri yüksek alım geldiğinde o yüksek getiriden yararlanmak isterim derseniz para piyasası fonlarını tercih etmeye devam edebilirsiniz. Ama ben volatilite istemiyorum, üstelik de nitelikli yatırımcıyım diyorsanız o zaman kısa vadeli serbest fonlar ve para piyasası serbest fonlar da bize benzer getiriler sağlıyorlar. Dolayısıyla yarınki PPK sonucumuzu bekliyoruz ama temkinli tarafta durarak para piyasası fonlarımıza, portföylerimize yer vermeye devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.